Yani iki, mücadele olmadan yapılan top kaybı.
Beş tane de top kaybımız var. Ay şey ve faul e, kaçırmamız var.
Evet. on beşte on altmış Fenerbahçe şu ana kadar çizgiden.
on altmış.
Dördüncü çeyreğe Galatasaray Medical Park başlayacak. altmış dokuz altmış bir Fenerbahçe derbide önde. Melisa Can'la başlıyor Galatasaray Medical Park. Işıl. Tina Charles. Melisa. Prince. Ivana Tina'yı önden aldı. Tina çok dışarıda aldı. Pası tekrar Prince'e verdi. Prince perdeyi kullandı. Şimdi ikili oynatmamak lazım. Pota altında bomboş kaldı Melisa Canova ve bitirdi. İkinci kata gelen pas. Dikkatli olmak lazım. Birsel.
Burada Esmeral biraz önce hareket edecekti. Önüne geçecekti işin.
Nevriye. Veremedi Meral'e. Şimdi Birsel'i buldu.
Evet.
Birsel. Birsel. Tina Charles'ın üstüne üstüne gitti. Ters turnikeyi bıraktı.
Harika.
Muazzam oynadı. Avrupa'nın en iyi gardı Birsel Vardarlı.
Bu resmen uyutma uyutma basketi bu.
Efani Prince. Melisa Can. Her baba yiğit de o turnikeyi atamaz Batur abi.
Evet, buzunun üstünden attı.
Taurazi. Oo, bir darbe daha var. Atışı isabetsiz oldu. Penny yine yerde. Nevriye reboundu aldı. Sonrasında Birsel Vardarlı. yetmiş bir altmış üç Fenerbahçe. Ivana Matovic. Nevriye Yılmaz. Ivana aşağıya devrildi. Şimdi pası aldı. Tekrar dışarıya çıkardı. Birsel önü bomboş. Üçlüyü gönder.
Ah.
Hayır, iki sayı dedi. Kendi rebounduna gitti. İçeride tuttu.
Harika.
Ivana. Penny de geldi.
Atsana.
Ivana kendisi oynadı, kaçırdı. Penny'nin uzakta sayı geldi. Müthiş bir mücadele. yetmiş üç altmış üç. Fark on sayıya çıktı. Ceyhun Yıldızoğlu molasını aldı. Bir buçuk dakika geride kaldı dördüncü çeyrekte.
Ya Birsel'in müthiş zekası oldu bu yani. Bu basket Birsel'in zekası.
Bu arada Birsel de geri döndü desek herhalde yanlış olmaz. Yani sezon başından beri Birsel e, istediğimiz kıvamda sahada olamıyordu maalesef. Ama bugün itibariyle işte bu arada biraz önceki pozisyon Birsel'in Tina Charles'ın üzerinden, dünyanın sayılı pivotlarının üzerinden bir tanesinin üzerinden attığı ters turnike.
Yani bu bunu blok, bu blok yenir yani. Ama o kadar güzel uyuttu ki pas verecek zannetti Tina'da. O son sonunda en sonunda artık biterken ters turnikeyi attı.
Müthiş. yetmiş üç altmış üç Fenerbahçe, işte bu da ikinci pozisyon. Birsel burada bomboş kalmıştı. Önü açılmıştı. Çembere baktı.
Bak nasıl kovalıyor, gördün mü? Bak.
Kendi şutunu kovaladı.
Bak.
Girmeyeceğini anlayınca elini uzattı.
Evet.
Topu içeride tuttu.
Bunu hemen Ivan'a atsa halbuki.
Aslında buna bir asist yazmak lazım. Topu yere vurdu Ivana ama. <laughs> Ve Ivana kaçırdı bu atışı. Sonrasında Penny'nin o sihirli eli herkesin üzerinde uzanınca skoru buldu.
Evet.
Farkı da on sayıya çıkardı tekrar Fenerbahçe Galatasaray Medical Park karşısında. Mola sonrası Galatasaray Medical Park hücumu. Işıl Alben.
Esmeral iyi takip etti. Prince'i aldırmadı. Aşağıda da Ivana ile Tina arasındaki mücadeleye Ivana için bir faul düdüğü geldi. Ivana'nın ikinci faulü. Bu çeyrekteki ilk takım faulü Fenerbahçe'nin. Taurasi ile başlayacak Galatasaray Medical Park. Esmeral yine Prince'i iyi takip etti, aldırmadı. Çember altta Tina yalnız bomboş kaldı ve atışı isabetli. Birsel. Birsel driplinge devam ediyor.
Evet, zona döndüler galiba, evet. Yok, dönmediler.
Penny. Nevriye. Birsel. Üçlüyü bir kez daha gönderdi. Bir kez daha gönderdi. Bir kez daha skoru buldu. yetmiş altı altmış beş Fenerbahçe. Işıl Alben.
Zannediyorum bir dört oynuyorlar şeye, Penny'e.
Taurasi çabuk çevirdi topu. Prince atışı isabetsiz, Nevriye reboundu aldı ters taraf. Birsel Vardarlı. Penny Taylor. Nevriye Yılmaz. Birsel Vardarlı. Penny Taylor son beş saniye. Çember altına muazzam bir atış. Nevriye'den basket faul geldi. Şiir gibi top oynuyor Fenerbahçe. Üçüncü çeyreğin ikinci yarısından bu yana gerçekten fark on üç sayıya çıktı. Nevriye çizgide olacak. Bir atış kullanacak. Tabii bunda Birsel'in çok önemi var. Birsel'in muazzam katkısı var. İşte pozisyonu bir kez daha.
Bu maç bitsin de bunu sonra konuşalım.
Peki, peki Batur abi.
Çok konuşacak şeyimiz var.
Peki Batur abi. Nevriye'nin bu atışı da isabetli. Fark on dört sayıya çıktı. Angel McCoughtry oyuna giriyor. Esmeral Tunçluer bench'e gidiyor Fenerbahçe için. yedi buçuk dakika kaldı.
Bence biraz daha Esmeral kalsaydı çünkü Penny'yi çok iyi tuttu. Fenerbahçe takımı alan savunmasına döndü.
Işıl Alben. Prince aşağıya indirdi. Tina Charles. Tekrar Prince hatalı yürüme olması lazım.
Step!
Evet. Hatalı yürüme düdüğü geldi. Ah, teknik faul çaldı.
Oo!
Ah. <laughs> Ziya Özorhon.
Yani Prince'in stepsi o kadar bariz ki.
Yani inanılır gibi değil. Hakemler maçın başından beri konuştuk. İkinci çeyreğin ortasına kadar çok kötü yönettiler. Ondan sonra üçüncü çeyrek iyi yönetildi ama şimdi de Fenerbahçe bencine bir teknik faul çalınıyor durup durduk yerde. Hatalı yürüme kararına itiraz eden, bu kadar hassas bir şekilde bunları duyan hakem arkadaşlarımızın olmasından dolayı da gurur duyuyoruz açıkçası. Yani sahada şu sertliğe maçın başından beri çalsalar da bu düdükleri söyleyecek hiçbir şey yoktu açıkçası. Taurazi'den iki sayı geldi. Yani böyle maça etki edilmez. Böyle maçlara etki edilmez. Yazık. Prince'le başlayacak Galatasaray Medical Park. Işıl Alben.
Fenerbahçe'nin alan savunması var.
Şimdi üçlük yememek lazım.
Prince.
Bence en mühim olay bu.
Tina Charles. Şutu buldu. Atışı isabetli. Bir hücumda dört sayı buldular. Ziya Özorhon sayesinde Galatasaray Medical Park. Angel McCoughtry.
Yalnız e, bizim alan savunmasına iki defadır ceza kesiyorlar.
Mükemmel bir pas, mükemmel bir ikili oyun. Ivana Matovic'in asisti, Angel McCoughtry'nin sayısı. Işıl Alben seksen bir altmış dokuz Fenerbahçe. Bahar Çağlar.
Ha, tekrar
Tina Charles.
tekrar tekrar adam aldık.
Taurasi, Ivana çabuk gelemedi, karşısına faul oldu. Ivana'nın da üçüncü faulü oldu Fenerbahçe'de. Nevriye, Penny Taylor ve Ivana Matovic'in üçer faulü var. Galatasaray Medical Park'ta Efani Prince, Şaziye İvegin, Diana Taurasi, Tina Charles ve Melisa Can'ın üçer faulü var.
Alan tekrar tekrar yok. Takip ediyorum.
Taurasi alır almaz üçlüyü gönderdi. İsabetsiz oldu, reboundu Birsel aldı. Her şeyi yapıyor. Rebound alıyor, asist yapıyor, skor üretiyor. Birsel Vardarlı. Birsel driplingine devam ediyor.
Çok iyi, çok iyi oynuyor.
Angel geçmek isterken Taurasi için bir faul düdüğü.
Çok iyi. Dördüncü mü etti? Üçüncü mü?
Dördüncü faul oldu Diana Taurasi'nin. Nevriye ile başlıyor Fenerbahçe.
Evet.
Angel alır almaz çembere baktı. Atışı isabetsiz, Nevriye dokundu Fenerbahçe. Hücumu devam edecek.
Aferin Nevriye. Çok akıllı.
Birsel Vardarlı. Son altı dakikanın içine giriyoruz. Penny Taylor. Ivana Matovic. Penny Taylor ortaya girdi. Bir de müdahale vardı. Kesmedi. Bloğa takıldı. Müthiş mücadele. Fenerbahçe hücumu devam edecek. Bu arada Birsel yerde kaldı. Umarız önemli bir şey yoktur. Pozisyonu bir kez daha tekrarını izliyoruz ekranlarımızda. İşte Ivana burada Penny'e. Penny içeri penetresi. Bahar'ın üzerinden atamadı. Bloğuna takıldı. Sonrasında Birsel'in ayağı kaydı orada. Ama kalktı. Oyununa devam ediyor. Angel. Angel atışını kullanamadı.
Ah Angel.
İkili sıkıştırmaya takıldı. Işıl geçmek isterken top kaybını yaptı.
Hop. Harika.
Birsel'in baskısı sonrası. seksen bir altmış dokuz Fenerbahçe üstünlüğü devam ediyor. Birsel Vardarlı. Angel McCoughtry. Angel penetre pas. Nevriye boş. Buldu, atış isabetli. seksen üç altmış dokuz. Işıl Alben. Gülşah Gümüşay.
Üçlük yememek lazım.
Tina Charles hatalı yürüme.
Step var. Doğru.
Hatalı yürüme. beş yirmi dört kaldı.
Doktor çaldı.
Doktor çaldı sonunda. Doktor biraz önce Diana'nın faulünü de gördü burada sonunda. Nevriye ile başlıyor Fenerbahçe. Birsel.
Penny çıktı. Pası aldı. Angel. Penny. Fake'ine cevabı aldı. İçeri penetre. Pas. Nevriye. Bir penetre de ondan. Stop çekti isabetli.
Harika.
Fark on altı sayıya çıktı. seksen beş altmış dokuz. Işıl Alben. Tina Charles. Şaziye İregin. Melisa Can. Işıl Alben. Gülşah Gümüşay. Bir hatalı yürümedi ondan mı? Hayır. Faul düdüğü geldi Angel için. Angel'ın üçüncü faulü oldu. Diana Taurasi ve Fanny Prince tekrar oyuna giriyorlar Galatasaray Medikal Park için.
Evet.
Işıl Alben ve Şaziye İregin bench'e gidiyorlar.
Şimdi şimdi iki tane müdafaa olayın şeklini bitirir yani. Yani Prince'le Taurasi'ye yapılacak. Çünkü ikisi de üçlük atan, skor üreten oyuncular.
Prince.
Şu anda evet alan savunması var.
Taurasi. Taurasi. Dönerek atışı isabetsiz ama öncesinde bir hatalı yürüme var.
Step, bravo.
dört dakika otuz dokuz saniye kaldı. seksen beş altmış dokuz Fenerbahçe. Birsel Vardarlı. Angel McCoughtry.
Şimdi esinde e, Angel
Birsel çıktı, tercih etmedi. İçeri penetre etti. El üzerinden bıraktı Angel.
muhteşem.
seksen yedi altmış dokuz. Fanny Prince. Tina Charles, Gülşah Gümüşay, Melisa Can. Pas arası gelebilirdi, olmadı. Prince şimdi üstelik atışı isabetsiz oldu.
Aman aman.
Rebound mücadelesi Angel en yüksekte aldı. Nevriye Birsel'i buldu. üçe iki var.
Kontrol, kontrol.
Birsel frene bastı.
Aferin Birsel, aferin Birsel.
Geriye döndü.
Çok akıllı, süper.
Arkadaşlarına baktı. Son dört dakikanın içine girdik. Penny. Ivana. Penny aşağıya kat etti.
Aman, aman, aman.
Nevriye.
Lüks şeyler yapmanın anlamı yok.
Penny. üç saniye. İçeriye müthiş bir pas. Angel atışı kaçırdı, rebound mücadelesi. Fenerbahçe hücumu devam edecek. üç kırk iki kaldı. Mola geldi Ceyhun Yıldızoğlu'ndan.
Evet. Çok çok iyi bir avantaj yakaladı.
seksen yedi altmış dokuz.
Şu ana kadar dikkat edersen Fenerbahçe'nin savunması sekiz sayı attı şey. E, rakipte Galatasaray takımı sekiz sayı, buna mukabil Fenerbahçe e, on sekiz sayı attı yani.
Galatasaray Medikal Park.
on sekize sekiz gibi bir avantaj yakaladı. Şimdi bunu bunu kullanmak lazım. Burada bütün olay üçlük yememek. Yani üçlük yendiğin zaman hem moral motivasyonun biter hem de rakibe ümit vermiş olursun. Onun için yapılacak e, savunmalarda üçlük yememeye, e, hatta basket faul yememeye dikkat etmek lazım.
Tabii oyunu kontrol ederek oynamak lazım hücumdayken.
Gayet tabii onu da Birsel mükemmel şekilde yapıyor.
Evet, Fenerbahçe üçüncü çeyreğin ortasından itibaren coşkuyu buldu.
Evet.
O coşkuya ilk ateşi, kıvılcımı yakanlar da belli zaten kimin olduğu. O kıvılcımla beraber Fenerbahçe hücumda çoğalarak büyüdü skor olarak.
Bence üçüncü periyotta Ömer e, Galatasaray defansının o birinci yarıda hani başarılı kıldı ya, onları gömülerek müdafaa yapıyorlardı. O gömülmede akıllıca dışarıya çıkarılan toplardan Fenerbahçe çok üçlük buldu.
Kesinlikle.
Bir anda yirmi dokuz sayı.
Tabii.
Değil mi? Bir on dakikada çok büyük rakam.
Evet, mola sonrası Galatasaray Medikal Park mı? Hayır, Fenerbahçe hücumu olacak.
Fenerbahçe hücumu olacak.
Fenerbahçe hücumu olacak.
Taurasi hücuma gitti aslında, unuttu.
Birsel'le başlayacak Fenerbahçe. Ivana. Birsel.
Evet.
Angel Birsel'i çağırdı. Ivana. Aşağıya indirdi Nevriye. İkili oynadılar. Ivana bitirdi.
Süper, süper, süper.
yirmiye bağladı. Efsane Prince. Taurasi.
Ay üçlük yemeyin.
Bomboş kaldı. Üçlü isabetli. on yediye indirdi farkı. Birsel Vardarlı. Prince'in baskısı var. Angel. Ivana. Nevriye. Angel çıktı, pası aldı. Aşağıya indirmek istedi. Son müdahale Galatasaray Medikal Parklı oyunculardan net.
altı saniye var.
üç dakika var. Hücum süresinin bitmesine de altı saniye var.
Son üç dakikaya giriyoruz artık.
Angel. Birsel aşağıya kat etti. Nevriye yukarı çıktı. Nevriye bir kere vurdu.
At Nevriye.
Çembere baktı. Şutu gönderdi. Hiçbir şey değmedi atışı.
Çabuk geriye müdafaya ve üçlük yemi. Şimdi Taurasi'ye çok dikkat etmek lazım. Bir de Prince'e. İkisi üçlük atan ikisi var.
Efani Prince.
Alan savunması yapıyor Fenerbahçe takımı.
Zonun ortası Melisa Can. Dönerek atışı isabetli. Bir anda beş sıfır öne fırladı. Galatasaray Medikal Park bir seri yakaladı. Birsel. Nevriye. Angel. Penny aşağıya devrildi. Pası aldı. Ekstra pas. Birsel. Son yedi saniye hücum için. İkili sıkıştırma geldi. Birsel nefis geçti oradan. Angel üçlüyü gönderdi. Çemberin iki tarafına çarptı çıktı. Nevriye uçarak topa gitti ama top kayboldu. Galatasaray Medikal Park hücumu olacak.
Şimdi basket yememek lazım.
seksen dokuz yetmiş dört Fenerbahçe.
on beş sayılık bir fark var. Basket yemediğimiz zaman atamasak da fark etmez yani.
Prince şimdi tuttu topu.
Melisa. Gülşah. Angel'ın baskısı var Gülşah'a. Galatasaray Medikal Park hücumu devam edecek. on üç saniye kaldı hücum süresinin sonuçlanması için. Gülşah Gümüşay. Tina Charles. Prince.
Prense dikkat.
Bir hatalı yürüme daha geldi. Uzun adım pas arası Angel'dan seken top Tina. Sonrasında Gülşah Gümüşay. üç sayılık atışı isabetli. Galatasaray sekiz sıfırlık bir seri yakaladı. seksen dokuz yetmiş yediye geldi skor. Son bir dakika elli saniye. Nevriye zor pas. Şimdi içeride tuttu topu. Sonrasında Gülşah faulü Angel'a yaptı. Dördüncü, hayır üçüncü takım faulü oldu. Galatasaray Medikal Park'ın. Nevriye ile başlayacak Fenerbahçe. on dört saniye süresi var.
Birsel gözükmesi lazım. Birsel'in gözükmesi lazım.
Ivana. Penny aşağıda.
Birsel'in gözükmesi lazım.
Post-up yapmak istedi, olmadı.
Evet.
Birsel. Angel. Angel üç saniye kaldı. Çembere doğru gitti. Zorladı. yirmi dört saniye süresi doldu. bir dakika otuz iki saniye kaldı.
Şimdi
seksen dokuz yetmiş yedi Fenerbahçe.
evet, şimdi yememek lazım. Üçlük yememek lazım. Zaman geçirtme Birsel. Aferin.
Prince. Evet, önemli bir hücum bu Galatasaray Medikal Park için.
Evet.
Prince. Taurasi bir kere yere vurdu.
Kısa.
Atışı isabetsiz ama Penny faulü yaptı.
Ama üçlük faul. Üçlük atış.
Çizgiye gidecek. üç serbest atış kullanacak şimdi Diana Taurasi. Penny'nin de dördüncü faulü oldu. İlk atışı isabetli. seksen dokuz yetmiş sekiz. bir dakika yirmi bir saniye var. İkinci atışta isabetli. Taurasi'nin üçüncü atışı, bu da isabetli. seksen dokuz seksene geldi skor. Birsel Vardarlı. Şimdi ön sahaya geçti, Penny'yi buldu. Nevriye. Angel. Angel içeri penetre. Pas dışarıya Penny. Penny bu kez penetre etmeyi denedi. Şimdi atışını kullanmak isterken müdahale.
Faul.
Oyun devam etti. Birsel atışı isabetsiz. Rebound mücadelesi Fenerbahçe hücumu olacak. bir yirmi dört saniye daha.
Çok iyi. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu.
Ve elli sekiz saniye kaldı. Koç Dikele Kulas molasını aldı.
Evet, şu arada e, dediğim sıkıntılar bak. E, Üçlükleri yemenin e, sıkıntısını çekiyoruz.
yirmi sayıdan maç buraya geldi.
Tabii. Yani e, yirmi sayıdan ona sıfırlık bir avantaj yakaladı Galatasaray takımı. Burada Taurasi'nin üçlüğü, ondan sonra Gülşah'ın üçlüğü, Taurasi'nin üç tane faulü. dokuz sayı üçlükten yemişsin.
Evet.
Yani bir sayı var, e, şeyin attı, pardon iki sayı var. Onun haricinde e, Fenerbahçe takımı skor üretememiş. Bu gayet tabii yani yirmi sayı farkı yakaladıktan sonra şimdi çok büyük bir avantaj oldu.
Ama bu da normal şimdi. Yani çok tempolu oynanan bir üçüncü çeyrek var.
yirmi dört saniyelik bir avantaj yakaladı e, Fenerbahçe.
Ya aslında istatistikler doğru söylüyor Batur abi. Galatasaray Medical Park son çeyreği iyi oynuyor.
Evet.
Fenerbahçe'de kontrol ederek oynuyor.
Evet.
Yani bu istatistikler bunu söylüyor.
Yani şimdi e, tabii öne geçince otomatikman otomatikman şey yapıyorsun yani e, o çekiniyorsun.
Çekiliyorsun sen de.
Şimdi o az buz bir maç değil bu, Galatasaray maçı yani.
Tabii.
E, bu böyle bir seyirci önünde galip gelme arzusu tabii ki e, zamanı şey yapacak yani. Böyle bir sıkıntıya sokacak.
Evet, mola sonrası elli sekiz saniye kaldı. Fenerbahçe yirmi dört saniyelik bir hücum hakkına sahip. Fenerbahçe'nin dört takım faul hakkı doldu. Galatasaray Medical Park'ın ise bir faul hakkı daha var. Birsel'le başlayacak Fenerbahçe. Ivana açıldı, pası aldı Birsel.
Evet, Birsel yirmi dört saniyeyi kullanabilirsin.
Birsel driblingine devam ediyor. Prince onu rahatsız ediyor. Şimdi perdeyi kullandı. Birsel. Penny'yi buldu. Penny üç sayılık atışı isabetli. doksan iki seksen. Eğer katastrofik bir şey olmazsa Fenerbahçe bu maçı kazandı. Top kaybı. Son otuz beş saniye.
Evet, bu bitti, bitirdi.
Fenerbahçe Euroleague'de namağlup devam ediyor yoluna ve Türkiye Ligi'nin namağlubu Galatasaray Medical Park'ı da mağlup ederek liderliği de Galatasaray Medical Park'tan teslim alıyor.
Fenerbahçe aldı maçı. Evet. Şimdi Birsel için istediğini konuşabilirsin kardeşim. <laughs> İstediğini konuş.
Devriye'nin atışı isabetli. Maç bitsin öyle konuşalım Batur abi.
Tamam.
doksan dört seksen, son yirmi saniye. Coşkulu bir taraftar önünde oynanan müthiş bir maç izledik. Derbiye yakışan bir maç izledik. Mikele Kulas yine molasını aldı. Prince'in kolay sayısı sonrası on beş saniye kaldı. doksan dört seksen iki Fenerbahçe üstünlüğü var. Fenerbahçe kazandı.
Şimdi evet e, ilk defa na, e, şeyin yani be, ligde namağlup unvanını yitirmiş oldu.
Galatasaray Medical Park'ı bir kez daha mağlup ediyor. Evet.
Burada Birsel'in ne kadar mühim bir oyuncu olduğunu herkes de artık kabul etsin. Ee, bizim de bunda ne kadar büyük rolümüz olduğunu lütfen herkes kabul etsin.
Batur abi bizim rolümüz olmasın da herkes bunu anlasın.
Yok olsun, neden? Mütevazi davranmanın anlamı yok. Bu kızcağız için sezon başından beri söylemediğimiz laf kalmadı. Bu kızın oynaması lazım, bu kızın oynaması lazım. Bugün oynadığı oyun inanılmaz bir basketbol yani.
Attı, attırdı, her şeyi o yaptı ya. Bu kadar olabilir mi?
Tabii kesinlikle.
Bundan büyüğü olmaz yani.
Bu arada kenardan gelen Esmeral'in muazzam katkısı oldu. Onu da söyleyelim.
Tabii özellikle Esmer Ali, tabii ki o da o zaten e, üç silahşörlerin içindeki birisi zaten. Galatasaray'ın dezavantajı oyunun başında da söylediğimiz gibi Türk oyunculardan skor bulamaması oldu.
Fenerbahçe şu ana kadar Türk oyuncularından otuz yedi sayı buldu. doksan dört sayının otuz yedisi yüzde otuzdan fazla bir rakam bu.
Evet. Tabii.
Ya her zaman bunu söylüyoruz. Fenerbahçe'nin farkı yaratan Türk oyuncuları var. Kalan on beş saniye için Penny ile başladı Fenerbahçe. Penny Taylor. Taurasi beş faulle dışarıda.
Evet, beş faulle çıkıyor.
Galatasaray'ın dördüncü takım faulü. Son on bir saniye.
Evet, çok
Işıl Alben oyuna girdi.
çok hırslı geldi ama
Birsel. Angel McCoughtry. Ivana Matovic. Tina'nın faul yapma girişimleri şimdi <laughs> sonuçlanıyor. Ya Tina faul yapmak için epey uğraştı.
ya uğraştı buna rağmen.
<laughs> Semih Vural'a da niye çalmıyorsun diye faul diyor. Son üç saniye. Ivana çizgide ve iki serbest atış kullanacak. Ivana'nın ilk atışı isabetli. doksan beş seksen iki. Fenerbahçe buraya namağlup gelen Galatasaray Medical Park'ı mağlup ederek Türkiye Bayanlar Basketbol Ligi'nde liderliği de devralıyor. Zanet Amani oyuna giriyor. Sahanın
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer Fenerbahçe üçüncü peri- dördüncü periyotta kontrol etmeseydi oyunu yüz olurdu oyun.
tabii tabii yüzün üstüne de çıkardı. Evet, maçın sonu doksan altı seksen iki Fenerbahçe kazandı. Yayınımız devam edecek. Müthiş bir maç, müthiş bir organizasyon. Teker teker herkesi konuşacağız. Teker teker herkesten bahsedeceğiz. İşte Fenerbahçeli oyuncular ekranlarımıza yansıyor. Görüntülerde onlar da galibiyeti önce Galatasaraylı arkadaşlarını tebrik ediyorlar.
Çok güzel.
Centilmence oynanan güzel bir maç.
Bu sahne çok güzel. Bu sahne çok güzel işte.
Ne olursa olsun sporun iki büyük markası Fenerbahçe ve Galatasaray.
Tabii yani burada bitti olay.
Türkiye'nin en büyük markaları Fenerbahçe ve Galatasaray sporda. Bunu kimse yadsıyamaz. Güneş balçıkla sıvanmaz ve Fenerbahçeli oyuncular şimdi taraftarlarıyla galibiyeti kutlayacaklar.
Evet, ben e, buradan başkana da, sayın başkanımıza da selamlar gönderiyorum. Muhakkak bu maçı izliyordur.
Kesin.
Eseri, eseriyle ne kadar iftihar etse azdır.
Kesinlikle. Biz de ona çok şey borçluyuz. Bu takım onun sayesinde kuruldu. Bu takım yıllardır